Arkadaşlar merhaba. Bugün e, e, şimdi bir tane oyuncak açıyoruz. Bu biraz zor açılıyor. Heh, açtım. Karite göre çıktı. Bir tane araba geldi Karit'e. Aa, çok güzel. Ay bir de tutunuyor. Burada da etiketleri varmış. Onları yapıştıralım. Bir ay. Arkadaşlar Karit. Karit sen poşet olmak ister misin? Sen poşetin için. Ee, şimdi şu etiketleri ben nereye yapışacak? Şu paketinde gösteriyor. Bakayım. Şeyi herhalde şuraya. Ne göre? Karit de çok usluymuş bugün. Ama akşam mı? Doğru yapıştırmışım. Um, bu neydi? Kartın durmasına gereken bir şey buldum. Bunu nasıl yapacağım? Karit buradan bize baksın. Karit çıkma. Heh. Diğer kısmı yapıştı. Hmm. Bu nereye? Bu herhalde şuraya. Bunu bunu.
Ay Karit de gidip duruyor. Ay ben bunun bir çözümünü bulayım. Çözümünü buldum arkadaşlar. Ee, şunu şöyle koyacakmışız. Bunu buraya yapıştıracağız. Şunlar ne için? Onu ya istediğimiz yere yapıştıralım. Ne olacak ya? Sanki bir şey olacak da. Bu da herhalde camlara. Karit gel. Karit yanıma geldi. Ha. Allah'ım Karit. Tık tık tık. Şey tık tık tık. Tık tık tık. Şey tık tık tık. Cici bici bici küçük kızım. Galiba başardık. Evet, gerçekten başardık arkadaşlar. Ee, şöyle. Yuh. <laughs> Patlıyor. Arabamı, arabamı aldım, arabamı aldım, arabam oldu, yaşasın. Hey hey. Hey hey, bunun çok hızlı giderim. Bing bing. Bingo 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 bingo. Bingo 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 bingo. Yeah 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 yeah. Hey.